Valla belli bir nisap gerekiyordu ve bu da yaklaşık dokuz yüz kişiye yakın e, bir üyenin katılımı gerekiyordu. Maalesef e, sağlanamadı. E, tabii bu tüzükle ilgili konu Galatasaray'ın gündeminde her zaman olacaktır. E, ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım e, genel kurula verdiğimiz sözlerin hepsini yerine getirmek için zaten e, son derece yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bundan sonra da çalışmalarımız devam edecek. Özellikle e, Galatasaray'da olması gereken barış ikliminin, sevgi ikliminin e, daha da yukarılara taşınması için elimizden geleni yapacağız. E, dolayısıyla önümüzdeki günlerde de bu tüzükle ilgili gerek divanda gerekse camiada e, yorumlar olacaktır. Ona göre de biz çalışmalarımızı devam edeceğiz. Şimdi bunlar bizim yani hem e, Mecidiyeköy projesi hem de Kemerburgaz projesi e, seçilmeden evvel e, camiaya verdiğimiz sözler. Bunların içinde başta ada da vardı. Adayı belli bir şekle getirdik. Ee, inşallah geri kalan kısmında bu süreçte tamamlayarak önümüzdeki sezon full e, bitmiş bir şekilde e, adayı hizmete açacağız. Mecidiyeköy'de aynı şekilde yetki almıştık. E, Mecidiyeköy'de de şimdi hem inşaata başladık hem de satışlara başladık. Galatasaray büyük bir destek verecek. Kemerburgaz'da inşaata başladık. Bunlar bizim camiaya verdiğimiz sözler. Florya projemiz devam ediyor. Kısa sürede oradan da sonuç almayı bekliyoruz. Dolayısıyla biz camiaya ne söz verdiysek, bizi seçenlere ne söz verdiysek hepsini yerine getirmek için arkadaşlarımla beraber son derece yoğun bir şekilde çalışıyoruz. İnşallah e, yönetimde kaldığımız sürece e, bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Maksadımız Galatasaray'a faydalı olmak. Galatasaray'ın e, özellikle finansal yapısını düzeltmek suretiyle ve Bankalar Birliği konsorsiyumu olan borcumuzu ödeyerek oradan çıkmak suretiyle Galatasaray'ın sürdürülebilir bir sportif başarı çizgisini yakalamasını sağlamaya çalışıyoruz. Bu konuda da e, bütün üyelerden, bütün genel kurulu üyelerinden destek bekliyoruz. E, bizim amacımız bu yönde. Ee, onun için öncelikle barış ve sevgi ikliminin yaşaması lazım Galatasaray'da. Daha sonra da sürdürülebilir sportif başarının kulübe gelmesi lazım. Beşiktaş maçında e, elli bin kişinin üzerinde statta taraftarımız olacak. E, güzel bir maç olacağını ümit ediyorum. E, ve sahadan da başarıyla çıkacağımıza e, inanıyorum. E, bütün e, gelen üyelerimizin, gelen taraftarlarımızın Galatasaray'ı desteklemesini, son saniyeye kadar Galatasaray'ın arkasında olmalarını istiyorum.